Meclis üyemiz Ersin Atar kürsüde konuşurken başkanın çok ağır bir hakarete vuran bir kelimesi oldu. Dolayısıyla bugün de Ersin Atar arkadaşımız grup başkan vekili olarak bana geldi. Bana geldiğinde videoyu da bana dinletti. Video da burada başkan.
Bir dinletir misiniz?
Video da burada. Burada dinleteceğim.
Ne diyorum orada?
Orada şerefsiz diyorsunuz. Bu bir belediye başkanına, meclis başkanına yakışmayan bir cümle. Biz bu zamana kadar hiçbir zaman tamam meclis üyesi olarak eksiği söyleriz, yanlışı söyleriz, doğruyu söyleriz ama bunu ben yakıştıramadım. Ve dolayısıyla bu kullandığınız kelime meclis tutanaklarına da geçirilmemiş arkadaşlar. Başkan, yani bizim burada meselemiz tartışmayı açmak değil, orada yapılan hakareti yani bir belediye başkanı olarak söylemiş olduğunuz sözü geri alırsanız hem o arkadaşımız hem de Cumhuriyet Halk Partisi grubunu burada biraz şey yapmış olursunuz. Yani bu çok yakışmayan bir cümle. Ben dinletmek istemiyorum. İsterseniz sorun. Bende videosu var, size atayım, siz dinleyin. Yani gerçekten bu yakışmadı başkan. Bununla ilgili eğer o söylemiş olduğunuz kötü cümleyi geri alırsanız biz o zaman arkadaşımızın da grubumuzun da burada bir gönlü almış olursunuz diyor, saygılar sunarım.
Şimdi ben hiç kimse zaman buradaki çalışma arkadaşlarıma hakaret veya küfür etmem. Ben sizi de Sayın Sucu küçüklüğümden beri tanırım. Vicdan sahibi olduğunuzu bilirim. Şimdi başkanım, ben böyle şerefsizlere söz söyleyince hoşuma gidiyor diye arkadaşınız Facebook'ta yazdı. Sizlerle paylaştınız.